Yeni gelen güncellemedeki arabayı aldık. Burada. Ama bunu boş verirsek şurada bir şey hatırlıyorsunuz değil mi? O artık yok. Hızlıca yapmamız lazım. Hemen yerini göstereyim. Şurada bir tane olacak. Sonra şurada da bir tane olacak ekstrem arabadan. Şuradan geliyorsunuz, buradan giriyorsunuz. Şurada bir tane var. Bunu boş verelim de insanlara premiumlu arabalar verelim. İyilik yapacağız. Ben çünkü insaflı adamım yani. Şuradan Lamborghini alayım mesela. Nereye gitti lan Lamborghini'miz? 3 saniye bekleyeceğiz. Şuradan Lamborghini'mizi alalım. Lan niye gelmiyor? Arkadaşlar ben bir şunu düzelip geliyorum. Oğlum böyle dondum kaldım lan. Gelmiyor. Ben dur oyundan çıkıp bir geri gireyim arkadaşlar. What? Oyundan çıkacaktım. Niye böyle oluyor ya? Geri gir şuna. Arkadaşlar şimdi kendime geldim, olaya geri girdik. Az önce ona bir şey oldu, o yüzden yeniden gireyim. Gördünüz zaten. Niye böyle oldu ya, ben de hiç bilmiyorum. Lamborghini'mizi çıkartalım. Acaba hangisi Lamborghini? Araç rengi beyaz ya da mavi olsun ya da yeşil olsun. Lan kimdi lan o? Dur dur dur. Kimdi o? Dur dur. Şimdi ben onun anasını laciverte boyadım. Şimdi 70 yap. Maksimum hız yaptım. Nerede lan o? O adam. Ehliyeti kasaptan mı aldın oğlum? Geliyorum lan. Gidin lan. Ne? Nerede lan bu araba lan? Wow. Şimdi geliyorum lan.
Böyle Araplar sarmış. Şimdi ona laciverte boyadım it oğlu itler. Geliyorum lan. Oh. Bu arada ben arkadaşlar size de söyleyeyim, kim ister bu arabayı veririm isterseniz de istek gönderin bana, ben kabul ederim sonra. Roblox'a istek gönderin. Burak bana eğer premium istiyorsanız ben istediğiniz arabayı veririm. Şöyle premiumlu arabalardan bir bahsetsek, şu Ferrari'ye bazı kişilerimiz çok istiyor. Şu Ferrari'yi mesela verebilirim. Lan. Hadi abim bin. Dur dur. Binmek mi istiyorum? İstiyorsunuz. Binmek mi istiyorsunuz? Lan arabayı kaçırdı. Böyle kötü insanlara araba verilmez be. Hadi o zaman arkadaşlar. Yoruldum valla. Şu premium'da evi de verebilirim. İstediğiniz gibi takılabilirsiniz. Kendi eviniz, kendi şeyiniz gibi şey yapabilirsiniz. Belki şurada premium'da mesela şu evden bahsedebilirim. Bu ev baya güzel. Mesela bu ev baya güzel. Siz isterseniz vereyim. Yeni vereyim derken oynayın istediğiniz kadar. Sonra sağ ol diyebilirsiniz. Yani teşekkür de edersiniz. Artık o kadar şey yaptık ya. Sonra istediğiniz gibi oynayın. Böyle ev gezdirsem, böyle güzel ev falan. İstediğiniz bir hayal ettiğiniz şöyle bir güzel bir evler varsa lütfen bana söyleyin. Ben size veririm. İstek atın yeter. Bak mesela şu araba, şu ev baya şey. İstediğiniz şuradan premiumlu evlerden göstereyim ben. Benim en sevdiğim şu premiumlu ev. Ama daha bitmedi. Ben şunu kaldırayım. Gidelim biz. Şunu da beyaz yapalım. Şöyle hop. Şunu alev verirsek alev ver. Lan ne oldu? Alev ver. Alev.
O arkadaşlar, ah vurduk. Uhu, uçuyoruz. Evet, sadece bunun için gelmedim arkadaşlar, eğlenmek için. Size tavsiyem, benden isteyebilirsiniz, istek atabilirsiniz. İsmimi bize istek atmak için ismimi göstereyim. Çıkmam lazım 2 dakika. İstek atın bana. Adım Roblox TV. Hatta şuradan insan ara dersek kendi ismimi yazayım bakalım çıkacağım mı? Çok merak ettim gelmişken. Roblox TV böyle yazacaksın. Bu arada şu R harfi büyük, şu T harfi büyük yazacaksınız ve de birleşik. Böyle şey yaparsak bu sensin. İşte bu Roblox TV benim. Roblox TV, Roblox TV. Öbürlerine bakarsak öbürleri böyle yalan. Benim böyle karakterlerim yok. Benim gerçek karakterim ilk baştaki olacak. Bu karakterim ilk baştakine bir iyice bakarsanız anlayabilirsiniz. Ben size şurada 5 dakika bırakayım. Siz sonra bir seçersiniz belki. Evet arkadaşlar, artık ismimi ezberlediyseniz geçebiliriz. <clears throat> Eski ismim bu arada. Bu habzı bızı bızı diye sallamıştım. Hatta ismimi değiştireyim mi ya? Değiştirmeyeyim. Video kadar buraya kadar izleyenlere ayrıca tebrik ediyorum. İsterseniz arkadaşlar bir dahaki oyunlarda bunlara girebilirim. Oyunlarınızı da tavsiye edin yani. Oyunlarınızı da tavsiye edin. Hangi oyunu? Yine Regin'in Traitor, Clicker, Speed Draw, Surprise Paint, etkilemek için giyindir. Onları seçebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar video durmam lazım. Bak Roblox gibi, bak bu benim karakterim. Burak evindeki karakterim arkadaşlar. Sakın karıştırmayın onu. Neyse ben yine Burak evine gireyim de. Adım Roblox TV, unutmayın arkadaşlar. Aklınıza tutun ya da bir kağıda yazabilirsiniz. Acaba kim ister? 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 Hadi girdik oyuna. Arkadaşlar istersen PUBG'de oynayabilirim. PUBG sizin için yükledim ben. Bayağı oynayan, bayağı isteyen kişilerimizden bir bakabiliriz artık, ne bileyim. Mesela şuradan bir premiumlu bir araba çıkartalım. Komik hile çok komik. Neyse. Şuradan polis arabası alalım, ne olacak ya? Şöyle. Aa, şöyle asker araba bir seçtik yani. Hop.
Hop şöyle rıt tıt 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 tıt. Arkadaşlar pekala Lamborghini bu kadar yavaş derseniz şimdi hızını göreceksiniz. Ben hangisini şuradan hangilerini aldığımı söylersiniz arkadaşlar. Bir şu premium'u aldım. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bir de şunu aldım. Araç yükseltme. Bu ne işe yarıyor derseniz şöyle bakalım. Sahip olan tüm sokak araçlarını 70 MH'yi yükselt. Niye böyle derseniz bak şimdi gösteririm. Bak maksimum 70 hız diye onu satın aldığım için. Şimdi şuradakine bakalım. Bunu almadım, bunu almadım. Bunları hiçbirini almadım. Sadece şu ve bunu aldım. Bu arada şu bayağı Robux'tu. O yüzden yani bu 30 Robux'tu. Fazla değildi. Ben de aldım valla. Tavsiye ederim. Benim 45 Robux'um vardı. 30 Robux'unu aldım valla. Neyse videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Şimdi bunun şerefine uçacağım buradan ve videoyu bitireceğim. 3, 2, 1. Hu, video bitmiştir arkadaşlar. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.